Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Evet, bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Fengimi şey yapıyorum. Bunu alıyorum. Ayakkabı sanatçımı alıyorum arkadaşlar. Ya çok mutluyum yani. İlk defa bir tane şey altın 3 yapacağım. Bu arada sizin için ve yeni, yeni şeyler geldi. Bunları açacağım. Güzel bir şeyler çıkar inşallah. 800 kupaya düşürdüler bazıları beni. Ama düzelteceğime eminim. Bu arada şunları değiştireceğim. Güzel birileri çıksın. Tamam, düşman yok et çıkabilir. Şu kalsın. Tamam, şunlar olsun. Bir de şu değişsin. Tamam. Güzel. Bugün ilk bunu mu oynasam? Yok. İlk önce şunu almam lazım. Alacağım. Sonra bunları yapacağım. Yapamazsam diğer videomda yapacağım arkadaşlar. Yapamazsam diğer videomda yapacağım onu. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar bugünkü sorumuz şu. Sizce bu Brawl Pass Plus mı daha iyi yoksa başka Brawl Pass Plus'lar mı daha iyiydi? Ben kaçıyorum abicim. Kaçacağım. Çok sataşmak istemiyorum birilerine. Şuradan birileri çıkar şimdi. Hiç uğraşamam. Şurada saklanacağım. Birkaç kişi kalana kadar. Nasıl gözüküyorum? Allah, birisi bana baktı. Eminim. Sadece bu kesildi. Tarayı kestiler. Güzel. O Tara beni tehdit olarak görüyordu zaten. Dynamike. Dynamike buraya gel. Dynamike. 7 kişi kaldı daha. 6. Şuradasın biliyorum. Arkadaşlar şurada. Ama ben buradan çıkıyorum artık. Yer kalmadı bana. Burada. Evet arkadaşlar. Şimdi burada saklanacağım. 4 kişi kalsın. 5 kişi kalınca da olmuyor. Sadece bir kupa.
Hadi. Yaparım. Allah kahretsin. 4 kişi kaldı. Hadi 3 kişi kalsın. Hadi yes. 3 kişi. Dayanır mıyım? Denerim. Hadi 2 kişi kalsın. Olmadı. Bu sefer de ben geçtim. Tamam. Öldüm. Üçüncü oldum. Seviniyorum buna çünkü bir gıdım daha yaklaştım sanırım. Evet, 105 yaklaştım. Bu çok fazla görevim de olmadı aslında. Neyse. 900'de yaparım. Destansı. 100 kredi bu arada en iyisi. Evet. Diğer videomuzda aşamalı kasacağım arkadaşlar. Tek başıma yine kesin. Beni düşürdüler. Artık süper kahraman olmayacak. Daha yeni açtım süper kahramanı da ama artık süper kahraman olmayacak. Sıkıldım. Cici kuş olabilirdi ama yok, ben dur. Şimdi şuradan kaçmayacağım. Şunlar benim abicim. Şunlar benim. Hadi bay bay. Beni öldürmeyeceksin dedim. Zaten iki vuruşta ölürsün sen de. Hı, kaçmış. Hı? Buradasın. O yüzden seni salacağım. Ama ben buraya gireceğim. Buna haberi bile olmayacak. Ve ben burada onu keseceğim. Onlar ölsün. Ben yeni buradayım birazcık. Bekliyorum. Ama beklemezsem olmuyor çünkü. Hem kupa kasmam lazım. Aha da öldü. Bu en sıkıntı. Bana göre. Hadi bir kişi daha ölsün en az. Şundan. En azından bir kişi daha, iki kişi daha ölsün. Bir kişi, bir kişi daha. Şimdi şurada birisi var. Ben de şunu keseyim. Bibi. Bibi. Bibi, ben de seni keseyim. Oha ya. Beni niye kesiyorsun abicim? Bul. Neyse, 4 kupa kazandım. Evet, 24.400 oldu. Çok iyiyim. Hasar vermesem de şunu açamayacağım sanırım bu videomuzda.
29 30'a başlamış. Bu ne? Saldırı efekti güzel. 35'e kadar kasamam. Neyse. Arkadaşlar o zaman diğer videomuzda aşamalı hemen oynayacağım. 900 kupa yaptıktan sonra birazcık oynamak gerekebilir bu arada arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Yanında El Primo var. Sıkıntı mı? Sıkıntı. Hemen 1, 2, 3 vuruşumu buna kullanıyorum. 2 vuruş dolduğunda buna 1, 2, 3. Allah, ben şuraya kaçmayacağım. 1 ve 1 gel lan sıkıysa. Edgar. Bir tane vurdum en az. 1 ve 1 gelmiyor. Şurada El Primo sıkıntı. Bu sefer de birazcık burada kalalım limon. Bu arada arkadaşlar neredeyse bütün videolarımda limon yanımda. 5 kişi kaldı. 4 kişi kalsın. Şuradan çıkalım. Hop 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 hop. Hani? Hani yapacaktın? Ölme zamanı senin için. Öl bakalım. Senin için ölme zamanı geldi artık ama. Öldü. Ölmedi mi? Pam. Birinci oldum. Çok güzel. El Primo'yu 10 kupamı hak ettim mi? Hak etmedim. <laughs> Ama güzeldi. 13 kupa burada ve 900 kupaya yeniden yaklaş oldum. Çok mutluyum. Şimdi bu arada arkadaşlar bence bu sezon en iyi şeyimi söyleyemedim sorumu. Bu sezon en iyi sezon mu yoksa en kötü sezon mu? Bence en kötü sezonlardan bir tanesi. Çünkü oğlum birbiriyle hem az oynuyorum hem bu Brawl Pass'ı aldım. Ya çok mantıksız oldu. Neyse. Kutu açılım videosu gelebilir. Gelecek zaten diğer sezon. Sanırım evet gelecek. Bunda 3 vuruş yani. Yani artık gelmesi lazım sadece böyle videolardan sıkıldıysanız hop hop gel buraya. Gel. Gelmeyeceğim mi? Kaçabilirsin ama gelmek zorunda. Dur.
Senin şeyin vardı değil mi? Yakınlaşınca. Benim yok maalesef öyle şey ya. 6 kişi kalmış. 5 yüküm var. Dynamike öldü. Bir kişi daha ölsün. Sataşırım. Şöyle ölüyoruz az kalsın. Bir kişi daha ölsün. Sataşacağım harbi. Tamam. Bir kişi daha öldü. Maporon deniyor. Sanırım ismi öyle. Şuraya geçtim. İnşallah beni bulmaz. Birbirinize bulaşın artık. Ben şunun en dibinde saklanacağım. Beni gördüler büyük ihtimalle. Birisi gelsin artık başka bir yere. Bana değil ama. Gaz yaklaşıyor. Birisi ölsün artık. Tamam. 7 yüküm. Gel buraya. Ne kaç vurdun lan sen? 10 bin falan vurdu. Bir de dislike atıyor salak. Tamam, 16 olduk. Son 2 maç falan kaldı. Gizemli. Güzel gidiyoruz. Ah be. Şey oynuyor. Dur. Atilla'yı çağırayım. Arkadaşlar Atilla geldi. Atilla. Gelsene. Atilla'yı izleyeceğim. Bu sefer Atilla'yı izleyeceğim arkadaşlar. Atilla var. Evet arkadaşlar, şu an Atilla nerede? İmparator Gale almış çünkü Gale'a bedava şey verdi. Hiper şarj. Evet. Bugün girdim. Oo, hiper şarj. Oha. Yendiler. Çok güzel. Katılırsa mis gibi olacak lan bunu. Dur hemen yazayım. Ati.
Evet, yazdım. Bakalım kaç like isteyecek. Bakalım. Like atın arkadaşlar yazdı. Hazır ol dedim. Hazır olur inşallah. <laughs> Gerçekten. Evet, beni arayabilir birazdan kesin. Arayacak ama. Atilla sürpriz bir karşılaşma yaşadım Atilla'yla ilk defa. Böyle sürpriz. Atilla ile çıkabilir bu arada açmalı videosu. Bunu söyleyebilirim. Bilmiyordum gerçekten ama Atilla'nın geleceğini. Konuşamıyor zaten. Yanımda değil. Hadi İmparator oyna. Bak bilerek şey yapıyorsa ben bunu kışkırtma sayarım. Seninle görüşürüz zaten. O yüzden baş oynama. Kışkırtma yaptın sayarım. O yüzden bence hiç şey yapma. Pam. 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 Kaç Ati? Kaç Ati kaç. Ati kaç. Ati kaçsaydın neyse. Ya 800'e düştüm. Tamam, güzel bir aldı. Hazır verdim, o da hazır verdi. Çok merak ediyorum. Atilla iki maç kazanabilecek miyiz? 900'den düşmeden. Kazanabilir miyiz bilmiyorum.
İyi olduğu bir karakter aldı sanırım. Ay kötü. Ama bunlar bence idare eder. Gale'la gördünüz. Ben berbatım diyor Gale'la. Gördünüz az önce ne kadar idare oynadığını. Tamam. Tamam. Üst senin alt benim. Tamam. Şu da bir. Şunu da alalım. Tamam. Oha! Yuh! 900'üm tam. Arkadaşlar şimdi kendim kasmaya çalışacağım. Bakalım. Bu sefer yapabilecek miyim? Direkt çıktı. Ne bekledim ya. Tamam, girdim bakalım. Hadi bakalım. Çekeyim. Şu andakini alamam mı? Alabilirim. Tamam. Tamam. Bak. Bunu 3 vuruşta kırdım. Şunları da 3 vuruşta kıracağım şimdi. 3. Bak. Sen bana vurmaya çalışıyorsun. Ama bak. Sen bana vurmaya çalışıyorsun bak. Bak sen bana vurmaya çalışıyorsun. Ben sana vurmaya çalışmıyorum. Bu arada bunlar bu haritada bayağı iyi. Bull'u hiç sevmiyorum. Buzz da güzel. Dynamike da iyi. Dynamike gördünüz az önce. Ne oldu? Atilla çıkacakmış sanırım gerçekten. Şurada şey var. Hadi birisi daha olsun. Şu anda 3 kişi ölürse bana güzel bir avantaj olur. Bugün 900'den düşmeyeceğim oğlum. Bugün 900'den düşmeyeceğim. Al intikam. İntikamım benim serttir oğlum. Allah kahretsin, dördüncü olduk. Sanma serimiz de bitmişti değil mi? Tamam, güzel. Son maçımız arkadaşlar. Ne? 5 tane ile kaçırıyor. 5 tane ile kaçırıyor.
Atilla hala oynuyor mu? Hayır, Atilla çıkmış. Neyse, bir şey olmaz. Son maçımız arkadaşlar. Kazanacak mıyız? Kazanamayacak mıyız? Çok merak ediyorum. İnşallah kazanırız. Amin diyorum. Çok merak ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben elimden gelene kadar çalışıyorum. Tam. Vur bana. Tam. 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 Oha ayı. Ben şuraya saklan. İnşallah görmemiştir. Oh be, görmemiş. Osmanlı şey yapıyor. Dağıtıyor herkese. İki vuruşluk şey geldi. Kaçırdım ya. 6 kişi ölsün. 6 diyorum. 3 kişi ölsün. Yes, Osmanlı torun öldü. Yeter lan torun. Ha, üçümüz de saklanıyoruz burada. Ne alakaysa. Volkan da boşuna. Gösterdiler yerine, ölecekler şimdi. Tamam. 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 Ve arkadaşlar amacımıza ulaşıyor muyuz? Ulaşıyor muyuz? Ulaşıyoruz. Ustalık rütbesi yükseldi. 5 arttı. Altın 3 ayakkabı sanatçısı. Oldum. Ya hiç değil. Ayakkabı sanatçısı. Burada gizemlimiz var. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. O zaman görüşürüz. Bay bay. Mete Kaks.